Ne yapıyorsun anneciğim? Ne oyun oynuyorsun? Kuma kendini mi gömüyorsun? Duymuyorum.
Evet.
Evet, gözlüklerin de kafanda kalmış. Ee, oynayacak kovalarını getirmedin sen bugün. Onun... O neymiş? Onunla oynuyorsun. Onunla nasıl oynuyorsun?
Kum dolduruyor. Deliği var.
He? Deliğinden kum mu dolduruyorsun? Ama bu minnoş ayaklar açıkta kalmış. <laughs>
Annem gelmiş.
Annen gömsün onları. Tamam, anne şimdi gömsün onları o zaman. Hemen gömelim gel. Hop, ayakları gömelim. Elif Masal'ın ayakları.
Tahta.
Ay, tahta da varmış. Burası da çok az kumlu bir deniz. Değil mi? Burada çok taş var. Minnoş ayaklar gömülsün.
Ama ama bu denizinde biraz çok kum var, biraz da taş var.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Ay, kumlar yetmiyor. Minnoş ayakları kapatmaya kumlar yetmiyor. Öbür ayak da açıkta kalmış.
Arkadaşlar burada şurada kumlar var, onlardan alabilirsiniz.
Evet, evet, onlarla olabilir.
Dur ben size şuradan.
Hadi göm bakalım ayağını. Elif Masal, tamamen kuma gömüldün. Ne yapmayı planlıyorsun şimdi? Denize girmeyi. Nasıl çıkacaksın? Çık bakayım. Vay! Hadi koş denize yıkan. Koş.
Dalma gözüm.
Al dalma gözlüğünü de.